Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için adım Nilay Ustun, yüksek kimya mühendisiyim. yirmi yıla yakın süredir kurumsal hayatta çalışıyorum. Fırsat buldukça kitap okuyorum, sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bununla birlikte gönüllü olarak üniversite öğrencilerinin talepleri doğrultusunda kendilerine kariyer anlamında mentörlük yapmaya çalışıyorum. Bugünkü videoda da gençlerle birlikte gençlere, yöneticilere, kurumsal hayatta yer alan birçok kişiye faydalı olabileceğini düşündüğüm çok güzel bir kitaptan bahsedeceğim. Kitabımız Süreyya Ciliv'in biyografisi, Kronik Yayınları tarafından çıkan ve Fırat Yıldırım tarafından yazılmış harika bir kitap. Hazırsanız başlayalım. Herkese tekrar merhaba. Bugün yirmi üç Nisan günü bu videoyu çekiyorum. O yüzden arkamda görmüş olduğunuz gibi bayraklar var. Herkesin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Umarım çocuklarımızın geleceğimiz olduğu bilinciyle yeni nesillerin mutlu, huzurlu, umutla geçen yılları olur diyorum. Ve bugünkü kitaba başlıyorum. Bugünkü kitabımız, videomun başında da bahsettiğim üzere Süreyya Ciliv'in biyografisini içeren, dedesinin Türkiye'ye Osmanlı Devleti'ne göçü ve ondan sonrasındaki nesillerin ve kendisinin hayatında karşılaştıkları kariyer, yol ayrımları, eğitimi ve bununla birlikte geriye dönük yapılan harika bir analiz kitabı diyebiliriz. Bu kitabı ben uzun zamandır, yani bu kitabı ben iki bin yirmi dört başında almıştım. Ama araya başka kitaplar girdi, okuyayım mı okumayayım mı derken kendime Nisan ayı sonu, yani Nisan ayı ve özellikle Mayıs için şöyle bir önceliklendirme yaptım. Çünkü çok fazla aldığım kitaplar var, hangisinden başlayacağımı da bilemiyorum. Şöyle dedim, ben en çok merak ettiğim kitaplardan başlayacağım. Bu da benim okuma hızımı artıracak. Bunda da gerçekten haklı çıktım. Bu kitabı elime aldım. İki günde bitti kitap. Size öyle söyleyebilirim. Kaç sayfa olduğuna bakayım şöyle. üç yüz kırk dört sayfalık bir kitap. Gerçekten söylemeli ki uzun zamandır böyle akıcı, insanlara bir şeyler katan, okudukça keyif aldığım bir kitap olmamıştı. Biyografilerle ilgili olarak da ben hem Türkiye'de hem de yurt dışında birçok başarılı iş insanının, özellikle işte kimya mühendisliğinden ilk mezun olduğum işte iki binlerin ortalarında özellikle çok okurdum. Fütürizm diye bir akım vardı o zamanlar. Hani fütürist diye adlandırılan işte Peter Drucker'ın, General Electric'in C E O'su Jack Welch'in, onunla birlikte işte Bill Gates'in, birçok insanın biyografisini okudum. Buradan kendime bir şeyler çıkarmaya çalışıyordum. Çok böyle motive, hevesli bir insandım. Zamanla etrafımda hani böyle insanların olmamasıyla da alakalı olabilir ya da herkesin kendi bireysel motivasyonları ve azimleri olmasıyla alakalı olabilir. Bir sinerji olmadığı için de ve zamanla bazı tutkularım köreldi gitti diyebilirim. Ama bu kitabı okuduğumda iki bin dört yıllarında mezun olanlar beni anlayacaklardır. Hürriyet İnsan Kaynakları diye pazar günleri yayınlanan Hürriyet'in bir insan kaynakları eki vardı. Onu böyle keyifle alır okurdum. Orada işte iş hayatına dair, kurumsal hayata dair, özel sektöre dair, işte Türkiye'de yapılan yatırımlara dair bilgiler vardı. Aynı zamanda da iş ilanları olurdu.
Oradan birçok iş ilanına başvurmuştum. Hatta ilk işimi de o şekilde bulmuştum. Hiçbir zaman benim iş hayatımda böyle torpilim, tanıdığım vesaire olmamıştır. Her zaman kendi iletişim becerilerimle, görüşmelerde azmimi, tutkumu göstererek bir yerlere yerleşmişimdir. Benim bu kitap ilk elime aldığımda o dönemlere götürdü. Çünkü Süreyya Ciliv özellikle dediğim gibi bizim dönemde basın yayın olarak gazetecilik olduğu, televizyonun olduğu dönemlerde kendisi gerçekten çok iyi bir rol modeldi. Ben onun Turkcell'de, hani ben mobil ve teknoloji sektöründe çalışmamama rağmen Turkcell'de başarılarını izlediğimde, takip ettiğimde gerçekten ülkeye bir katma değer kattığını hissedebiliyor ve böyle motive oluyordum. Ve bunu genel olarak tüm sektörlerin böyle olduğunu düşünüyordum açıkçası. Bu kitabı da elime aldığımda hani Süreyya Ciliv nasıl Süreyya Ciliv olmuş sorusunun cevabını bulacağım düşünerek okudum. Ona da haklı, haksız çıkmadım. Kitaba derinlemesine geçmeden önce belirtmek istediğim bir şey var. Ben videonun başında belirtmiştim. Elimden geldiğince eğer öğrenci kulüplerinden, üniversitedeki lisans öğrenci kulüplerinden benimle iletişime geçip kariyer anlamında bir mentörlük almak isteyen olursa fırsat buldukça bu şekilde destek olmaya çalışıyorum. Çünkü kendimden hatırlıyorum. Mahallede benden başka kimya mühendisliği okuyan birisi yoktu. Danışabileceğim, hani neyin için yaptığıma dair bir bilincim yoktu. İnternet çok fazla yoktu. Bununla birlikte kafamda birçok soru işareti vardı. Acaba ben başarılı mıyım, başarısız mıyım, gelecekte beni neler bekliyor? Bu gibi sorular vardı. Bu kapsamda kariyerinde belirli bir yerlere gelmiş ya da kariyer hakkında ya da kurumsal hayat hakkında fikri olan herkesin eğer hani zamanı varsa ve olumlu anlamda, motive edici anlamda yönlendireceğine inanıyorsa bu mentörlük programlarında lisans öğrencilerine, yüksek lisans öğrencilerine destek olabileceğini düşünüyorum. Ben de dediğim gibi şu an bir devlet üniversitesinin kimya mühendisliği öğrenci kulübünün benden talebi doğrultusunda onlara elimden geldiğince mentörlük yapmaya çalışıyorum. Buradan da şu an mentörlük yaptığım İrem'e buradan sevgilerimi yolluyorum. Bu videoyu da birazcık onun için, onun arkadaşları için, üniversiteye hazırlananlar için ve bir yandan da iş hayatına girip belirli bir çalıştıktan sonra tıkandığını düşünenler için bir kılavuz olacağını düşündüğüm bu kitabı anlatmak istedim. Şimdi şöyle geçmişe dönerken bir yandan da gururlandırdı beni. Hani günümüzde baktığımız zaman kalite düşüşünü hissediyor olabiliriz. Verim düştü, müşteri memnuniyeti çok dikkate alınmıyor gibi. Çünkü hani böyle tekelcilik var gibi olabilir ama insana değer vermenin, insanı merkeze koymanın, çalışırken hem işverene hem de müşterilere bir denge oluşturmanın ne kadar önemli olduğunu, bir amaç varsa bunu bir hikayeleştirme ve o hikayeyi herkese inandırmakla ancak başarının gerçekleşeceğine dair çok güzel örnekler içeriyor. Bazı kısımlar belki çok teknik gelebilir, hani telekomünikasyon sektörüyle ilgili olabilir işte ama sonuç olarak hepsi birer case study örneği olarak karşınıza size çok büyük fikirler verecektir. O anlamda bu kitabı bence herkes okumalı diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben çok böyle biyografi okudum. Çoğu böyle Böyle pazarlama yapılmış, yazılmış, tamamen hani bir kişinin hiç başarısızlıkları olmadığı gibi, okuyan kişi hiçbir şey katmayan, kendiyle özdeşleştiremeyeceği karakterlerden oluşuyor ve gerçekten diyorsunuz ki bu kitap hani niye yazılmış ki? Hani bu kişi hiç mi başarısız olmadı? Ya da o kişiyi tamamen zaten bir cam fanus içinde her şeyin planlandığı, hani bizim gibi üniversite sınavlarına girmeden bir yerlere yerleşen bir kariyerden bahsediliyor. Hani başarısızlık zaten sürpriz olurdu diyorsunuz o kişilerin hayatını okuduğunuzda. Ama bu kitapta bir kahveden yudum alayım. Ama bu kitapta yani Fırat Demirel o kadar akıcı yazmış ki kitabı. Hani bitmeyen bir sohbet gibiydi. Ben şöyle söyleyeyim, bu kitabı İşte iki günde okudum dedim. Birinci günün akşamında <laughs> rüyamda Süreyya Bey'i görüyorum ve ona böyle işte Turkcell'le ilgili sorular soruyorum. Bundan sonra Turkcell ne olacak diyorum. Böyle ilginç bir rüyaydı da. Kitap o derece etkileyiciydi. Beni son böyle iki bin, iki bin dörtler işte iki bin yirmi dört şu an yirmi yıllık geriye dönük Turkcell'in nereden nereye geldiğine dair böyle bir hikaye diyebileceğimiz günlere de götürdü. Yani bundan sonrası için ne olabilir? Ben bu kitabı okuduğumda hep şey düşün, okumadan önce şöyle bir algım vardı. Hani yurt dışında okumak olsun, Amerika'da işte burs alabilmek, eğitim görebilmek olsun. Sanki hep böyle daha önce yapılmış, bundan sonra yapılması zor olan, hani benim dönemim için de zor olan gibi geliyordu bana. Ama ben bu kitabı okuduğumda tamamen böyle bir şey olmadığını, günümüzde de eğer gerçekten iyi eğitim almak, kendini geliştirmeyi merkeze koyduğumuzda herkesin her şeyi yapabileceğini, çok çalışkan olmamız gerektiğinin altını çizerek vurgulamak istiyorum. Kitabın sonunda da Süreyya Bey hem öğrencilere ayrı hem de yöneticilere, yönetici adaylarına yani mezunlara ayrı olarak iki farklı böyle bir rota çizmiş. Daha doğrusu böyle bir mentörlük özeti çıkarmış. Onu da çok faydalı buluyorum ben. Kesinlikle bu kitabı okumalısınız. Hiçbir şey kaybetmeyeceğinizden emin olabilirsiniz. Günümüzde şu an şirketler satış odaklı. Hani bu satış odaklılıkta e, kar payını arttırmak için az insanla iş yapma ya doğru bir gidişat var dünyada. Böyle bir gidişatın sinerjisel anlamda pek bir getirisi olmayacağını bu kitaba baktığınızda anlayacaksınız. Süreyya Bey'le yapılan söyleşiyle oluşturulmuş sanırım bu kitap ve arkadaşlarıyla tabii ki de yakınlarıyla. Bu kitapta şöyle bir şey de var, benim çok dikkatimi çekti o. Geriye dönük başarılı bir analiz yapılmış. Yani bir insanın yaşadıklarını geriye dönüp irdeleyebilmek, onlardan ders çıkarabilmek zaten bundan sonrası için de o kişinin olduğunu anlıyorsunuz. Hani burada günümüzde egolar, işte mütevaziliği görmediğimiz bir dünya, hatta Instagram'da Plaza Kafası diye bir hesap var, takip ediyorsunuzdur belki. Onlar tamamıyla gerçeği böyle esprili bir dille aktarıyor. Öyle bir dünyaya evrimleşen sektörün daha öncesinde nasıl olduğunu bu kitapta görebilirsiniz. Ben de bu dediğim gibi Hürriyet İnsan Kaynakları'nda olsun Turkcell'in başarılarını gördüğümde onu tüm kurumsal hayatta olduğunu düşünüyordum. İşte ilaç sektöründe olsun, İşte tıbbi cihaz sektöründe olsun, başka böyle kimya sektöründe olsun öyle düşünüyordum. Belki bundan sonrası için bizim gibi nesiller bu kitapları okuyarak, bir şeyler kendilerine katarak farklı yeni nesillerin önünü açacak, onlara böyle gerçek anlamda liderlik yapabilecek nitelikte olurlar diye düşünüyorum. Kitapla paralel bir de şunu söylemek istiyorum. Yüksek lisansımı kimya mühendisliğinde yaptıktan sonra yaklaşık bir on yıllık iş hayatının ardından sürekli kendimi tekrarladığımı düşünerek ve çok böyle sayısal, sol lob odaklı oldu, olmamla birlikte hani şirketlerin nasıl yönetildiğini, ben ileride acaba bir şirket kursam nelere dikkat etmeliyim, nasıl olmalı diye düşünerek M B A'ye başlamıştım. Hafta sonlarıydı bu. Hafta içi işe gidiyordum, hafta sonları erkenden kalkıyordum. Ders programları nasılsa cumartesi, pazar. Yaklaşık bir buçuk yıl bu şekilde gittim. Kısa sürede de mezun oldum. Uzatmadım çünkü karşıdan gidip geliyordum Bilgi Üniversitesi'ne. Orada benim proje konum M B A tezli değil, projeyle bitirilen bir yüksek lisans programı. Orada da benim proje konum şeydi, ilaç sektöründe liderlik. Liderlikle ilgili Bilgi Üniversitesi'nin kütüphanesi çok iyidir. Eminim hala öyledir. Yaklaşık bundan on yıl önceydi tabii benim M B A'yi bitirdiğim zamanlar. E, orada liderlikle ilgili farklı liderlik modelleri, liderliğin ilaç sektöründe anlamı nasıl olduğu, benim içinde olduğum, o zaman ilaç sektöründeydim, benim içinde olduğum sektörün gerçekten hani kağıt üzerinde yazılanlarla pratikte gördüklerim, gözlemlerimin ne derece doğru olduğuna dair bir mantığa bürünmüştüm. O M B A programı çok başarılı gelmişti bana. Yani okumayı çok seven biri olarak en beğendiğim eğitim programı gerçekten o M B A programıydı. Dediğim gibi orada liderliğin ne olduğunu, nedir ne değildir olduğunu, birebir liderlerle temasta kalınca neyin nasıl olduğunu gördüğüm zaman bu kitabı da okuduğumda kafamda gerçekten iyi örnek bir lider modeli kimdir diye dediğimizde şu an Türkiye'de aklıma gelen gerçekten tek kişi Süreyya Ciliv diyebilirim. Siz de kendi kariyerinizde eğer bir aile şirketiniz varsa onu şekillendirmek istiyorsanız, gerçek anlamda bir başarı kazanmak istiyorsanız, dünyanın gündemini, hatta dünyanın rotasının neye gittiğinin farkındaysanız ama ne yapacağınızı bilmiyorsanız, içinizde böyle bir tutku, motivasyona ihtiyacınız varsa bu kitap çok faydalı olacaktır. Bununla birlikte hani kafanızda takılan soru işaretleri varsa da onu yorumlara yazarsanız ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. E, bildiğim bir konuysa, bildiğim bir alansa en azından yönlendiririm. Bunun dışında yani böyle sizin de aklınıza gelen Nilay sadece Süreyya Bey yok Türkiye'de, bunlar bunlar da var, liderlerimiz varsa kurumsal hayatta, onların biyografileri varsa yorumlara yazarsanız onları da seve seve okur. Onlar hakkında da fikrimi paylaşmak isterim sizlerle. Videoma son vermeden önce bu kitapla ilgili olarak benim aklımda kalan birkaç şey vardı. Onları size aktarmak istiyorum. Bunlardan birincisi çok çalışkan olmak. İkincisi her dönemin gerçekten kendi fırsatını yarar. Üçüncüsü umutlu olmak. Ben birçok böyle üniversiteye hazırlanan, üniversiteyi bitirmiş, iş arayan insanlarla denk geldiğimde olabildiğince onlara motive edici, umutlu olmalarına dair. Bu kitapta da onu gördüm. Gerçekten iyi bir liderin en önemli özelliği de sen umut vermesi olmalıdır diye düşünüyorum. Bir diğer konu ki şu an hani kurumsal hayatta en çok böyle göze batan, farkındalık yaratan konu sadece kendini parlatmak değil, samimiyetle etrafına destek olmanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben size videoda sordum da hani sanırım Liderlik anlamında ya da rol model olması anlamında günümüzde bir de akademik hayattan Özgür Demirtaş var. Profesör Doktor Özgür Demirtaş var diyebilirim. Kendisini de takip etmiyorsanız eğer YouTube'da ya da Instagram'da, sosyal medyada, X'te takip edebilirsiniz. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar videomu beğenip kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu kadar <laughs> mutlu edeceğini de bilemezdim. Ben videoları çekmeye devam edeceğim. Sizden sadece yorum, beğeni ve yeni takipçi olarak gelmenizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.